Jinekolojik eğitim simülatörümüz bir adet simülatör, bir adet ışık kaynağı, farklı derecede falop tüpleri ve servikslerden bulunur. Falop tüplerini ve serviksleri değiştirmek için simülatörün karın kısmını sıyırıyoruz. Daha sonra içerisinde bulunan falop tüplerini vida ile çevirir şekilde çıkartıyoruz. Daha sonrasında içine takmak istediğimiz modeli belirleyip tekrardan takıyoruz. Taktıktan sonra tekrardan göbek derisini simülatörümüze giydiriyoruz. Daha sonrasında serviksi değiştirmek için tekrardan spekülüm yardımıyla vajinayı açarak veya el yardımıyla içindeki serviksi çıkartıyoruz. İçinde bulunan mevcut serviksi çıkardıktan sonra diğer serviksler arasından istediğiniz serviksi takı tekrardan çevirerek takabiliyorsunuz. Bu işlem sırasında spekülüm kullanmak sizi daha da kolaylaştıracaktır. Serviksi taktıktan sonra eğitimlerinize bu yönde devam edebilirsiniz. Simülatörümüzün uzun süreli kullanımını sağlamak için kullanım sonrasında temizlemeli, nemli bir bezle silmeli ve az miktarda pudralayarak muhafaza edebilirsiniz.